Hocam o zaman müsaadenizle ben mizan diyeceğim.
Buyurun hocam.
Adalet tartısı kurulduğu an, duracak asırlık durmayan zaman. Kefeleri milim şaşmayınca tan, adını alacak sınırsız mizan. Unutulmuş talan kefaretleri, açılıp ellenmiş emanetleri, rüyada çözülmez kehanetleri, etrafa saçacak sınırsız mizan. Perde arkasında saklı gölgeyi, günahı, sevabı nasıl neredeyi, iç içe saklanmış çamur gövdeyi, çözüp de sunacak sınırsız mizan.
Var olun hocam, evet.
İhanetin göz ucunda nemini, yalanla söylenen her bir yemini, hileye harcanan gerçek temini, yüzlere kusacak sınırsız mizan. Hak diye kurulan makam farkını, yoksulun yetimin damla hakkını, susuz dönen değirmenin çarkını, arklardan soracak sınırsız mizan. Ömürden çalınan anlık zamanı, kalbi törpüleyen hadsiz kelamı, hak yolunda unutulan selamı, yüzlere vuracak sınırsız mizan. Aşığın maşuktan name hakkını, gayrette gizlenen kader farkını, 70.000 alemin tüm evrakını açıp okuyacak sınırsız mizan.
Evet.
Acarım, hiç bozmam, sabittir hizam. Keskindir kalemim çok şükür, kavidir asam. Gönlümü sallayan ömürlük tasam. Ne zaman kurulur bu sınırsız mizan? Ne zaman kurulur hocam bu sınırsız mizan? Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Evet.
Yüreğinize sağlık hocam. Mükemmel bir şiir. Evet, kaleminiz hem kavi hem keskin. Yüreğinize sağlık. Tebrik ediyorum. Allah nasip ederse hak gelecek, batıl zail olacaktır ve o mizan kurulacak. Yetimin, yoksulun damla hakkı orada sorulacak inşallah.
İnşallah.
Tek temennimiz odur. Kıymetli hocam, bu şiirinizi ben de siz okurken ben içimden Mescid-i Aksa geçti. Mescid-i Aksa yazdığım bir şiiri paylaşmak istiyorum.
Günümüzde kanayan yaramız hocam.
Evet, günümüzün kanayan yarası biliyorsunuz zaten.
Yüreğinize sağlık.
Evet, dünya susmuş buna. <clears throat> Mescid-i Aksa'mızda görün artık elemi. Müslümana kıyıyor şu katil imansızlar. Seyirci kalmayalım, uyan İslam alemi. Bu duruma vallahi hak olan imansızlar. O mübarek beldeyi tarumar ediyorlar. Kadın çocuk demeden kıyıyor vicdansızlar. Dünya susmuş seyirci, sanırsın hepsi körler. Bu insanlık suçudur, şu hale vicdansızlar. Şu hale vicdansızlar. Müminlerin kıblesi kalu beladan beri. Bunu kabul ediyor bütün canlı cansızlar. Kudüs'ün boynu bükük, yıllardır savaş yeri. Tahribatı görünce yürek yetmez hocam, yürek yetmez cansızlar, cansızlar. Küffarın silahları karşısında Müslüman sapanları. Bir bir şehit oluyor sayısız sayısız anasızlar. Demir der ki kalmasın yerde şehit kanları. Gözyaşları sel olmuş çaresiz anasızlar. Çaresiz anasızlar hocam. Nice analar ağlıyor, nice analar sızlıyor.
Evet hocam.
Ah hocam, kanayan yaramız evet.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun hocam. Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
Yüreğinize sağlık kıymetli hocam. Gerçekten insanlığın kanayan yarası, insanlığın büyük sınavıdır bu. Ve maalesef bu sınavda en düşük notu almak üzereyiz.
Allah muhafaza eylesin. Evet.
Yüreğinize